Herkese merhaba. Bugün sizlerle miniş, minişler ve vesaireli şeyler için kalem kutu yapacağız. Bildiğiniz gibi deminki videomuzda kitap yapmıştık. Şimdi kalem kutuda sıra. Kalem kutu için bir boş kağıttan güzel bir ölçü alalım. Güzel uzun olmasına dikkat edelim. Ardından şöyle katlayalım. Sonra şunu yapalım. Alta alta sürelim. Arkadaşlar, ve yanlış yaptığımız yerleri derhal keselim. Evet. Alta yapıştırıcıyı sürelim. Ayrıca bir yandan da yanlara da sürelim. Ardından bunları bir şekilde yapıştıralım. Kalem kutumuz hazır olmadı daha. Aa, bunu süslemeyecek miyiz? Süsleyeceğiz. Ee, süslemek için de birkaç şey lazım. Dolma kalem tarzındaki şeylerden kullanabilirsiniz. Ben bir kalp. Yanlarına da küçük kaktüsler çizeceğim. İşte bu kadar. Kalem kutumuz da bu kadardır. Hemen açalım ve kalem kutu olduğunu görelim. Bakar mısınız arkadaşlar? Tam kalem kutu. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.